Günaydın arkadaşlar. Bugün de sizlere bu güzel sarı ipimden güzel bir model paylaşacağım. Sizlere çok kolay ve basit bir modeldir. Sizlerin de yapabileceğini düşünerekten sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler ve yorumlar atmanızı bekliyorum. Bundan ne isterseniz yapılabilir. Lastik üstüne de çok güzel gidiyor. Lastiksiz de yapılabilir. Nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu yirmi iki ilmekten başlayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Şimdi arka yüzündeyiz. Bir sıra arka yüzünden düz örerek sıra sonunu tamamlayacağız arkadaşlar. Kıvrılmaması için modelin, bu modele dahil olmayan bir sıra. Son ilmeğimizi de öyle örmeden alıyoruz. İlk imleğimizi örerek alıyoruz şimdi.
Ön sırasındayız. İki tane torumuz var. Burada model kuruyoruz arkadaşlar. Dört tane düzümüz var. Evet, dört tane, iki tane torumuz var. Dört tane düzümüz var. İki tane torumuz var. Tekrar üç model üzerinden kuracağız bu modelimizi arkadaşlar. iki, üç ve dört. İki tane gene ara imleğimiz, torumuz var. Son imleğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar arka yüzünden bütün ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. Baştaki ilmeğimi örerek aldım ve iki tane düzümüz var. Dört tane torumuz var. Modelin arka yüzündeyiz. İki tane düz. Gene dört tane tor var. İki tane düz. Dört tane torumuz var. Tekrar iki tane düzümüz var burada. Son ilmeğimizi de örmeden alıyoruz. Şimdi burada iki tane ilmeğimiz var. Bunları sol şişimdeki üstten ikinci ilmeğimi sağ şişime takaraktan ikisini bir örüyorum ve soldaki iki şişimi sola doğru keserek burayı iki ilmeğe bindiriyorum arkadaşlar. Şimdi iki tane ara ilmeğimiz var. Bunu modeli Sıranın birinde kuruyoruz, birinde kurmuyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi bu tekrar sol şişimdeki ikinci imleğimi üstten sağ şişime takaraktan sağ şişimdeki birinci imleğimle birlikte ikisini bir kesiyorum. Sol şişimdeki iki düz imleğimi de sola doğru keserekten iki torumdan sonra son imleğimi de örerekten aldım. Tekrar arka yüzündeyiz modelin. Dediğim gibi arka yüzünden hiçbir işlem yapmadan imleklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Son şişimi de, son imleğimi de sağ şişimi alaraktan örmeden aldım. Tekrar modelimizin ikinci sırasına geldik. İki tane torum var burada. Ön yüzüne geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu şişin altındaki gözden değil ikinciden aşağıdan bir imlek çıkartıyorum ve bunu örmeden imleğimi örüyorum. Bu ikinci imleğimi de örerekten tekrar aynı yerden bir imlek daha çıkartıyorum ve onu örmeden iki torumu örüyorum. Anlaşılmıştır inşallah. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi tekrar dört düzümüz, iki tane torumuz var. Aynı, bunu da aynısını yapacağız. Buradan bir imlek çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi şişimizin altındakinden değil, diğer gözden. Bunu örmeden diğer düzümüzü örüyoruz.
Buradaki tek olan düzümüzü de ördükten sonra aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum ve bunu da örmeden karşıya geçiyoruz. İki tane torumuz var burada. Evet, modelimizi kurduk arkadaşlar. Şimdi arka yüzüne geçiyoruz. İlmeklerimizi gene görüldüğü gibi yapıyoruz. İki tane düzümüz var. Burada iki tane, dört tane torumuz var. Şimdi ön sırasından bunu buraya model kuracağız. Biliyorsunuz modelimiz kaydırmalı bir model gibi ama hep aynı yerde oluyor. İki tane düzümüz var. İki tane torumuz var. Dört tane düzümüz var burada. İki tane torumuz var. Şimdi bu dörde model kuracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı iki imleğe düşürüyoruz. Tekrar sol şişimdeki iki imleğimi de sola keserekten iki imleğe düşürüyoruz burayı. İki torumuz var burada. Dört tane düzümüz var.
Tekrar modelimizin arka yüzündeyiz. İlmeklerimizi gördüğü, görüldüğü gibi yapıyoruz. Toru tor, düzü düz örüyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi ön yüzüne geldik. Tekrar ikinci modelimizi de kuralım ve bitirelim. Baştakimle örerek aldım. İki tane torumuz var burada. Dört tane düzümüz var. İki torumuz var. Ve tekrar şimdi buradan ikisini düz örüp buradan tekrar bir imlek daha çıkartıyoruz ve on bu iki imleği örmeden tekrar iki tane tor örüyoruz. Tekrar dört imlek düzümüz var burada. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Görüldüğü gibi bu kadar. Gördüğünüz gibi modelimiz kuruldu. Şimdi gene arka yüzünden son sıramızı gidiyoruz. İlmeklerimizi arka yüzünden hep görüldüğü gibi toru tor, düzü düz örüyoruz. Dam başında sarı çiçek oy oy. Dam başında sarı çiçek oy oy. Buradan gide Ürgüp'e göçek nenni de Feridem nenni. Buradan gide Ürgüp'e göçek nenni de Feridem nenni.
Ürgüp'e vardığımız gece oy oy. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy. Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Evet arkadaşlar, modelimizin yapılışı bu. Gördüğünüz gibi. Tekrar göstereyim önceki yaptığım modeli. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun, beğeniler, yorumlar atın. Beni memnun edersiniz. Çok mutlu olurum, çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.